İnternette dolaşırken dolgu ve botoks işlemleriyle ilgili farklı fiyat, farklı marka, farklı kampanyalara sıklıkla denk geliyorsunuzdur. 1. Bu işlemi yapan gerçek bir tıp doktoru mu? 2. Kullanılan ürün ve malzemeler Sağlık Bakanlığı'nda kayıtlı ve onaylı ürünler mi? 3. İşlem yapılan yer gerçek bir hastane ve klinik mi? 4. Bir problem yaşadığınızda sizin günün her saatinde ulaşabileceğiniz sağlık personeli ve donanım var mı? Sosyal medyada gezinirken gördüğünüz güzel ve çekici reklam görselleri sizi etkileyebilir. Bu reklamları görünce bu dört hususa mutlaka çok dikkat etmelisiniz. Sonuç olarak böyle bir işlemi yaptıracağınız yeri ve yaptıracağınız doktoru ayrıntılı olarak araştırın ve estetik işlem yaptıracağım diye sağlığınızdan olmayın.